Wow! Süper. Wow! Wow! Arkadaşlar selamlar. Biraz rüzgarlı bir gün. Umarım mikrofonum çok hışırtı almıyordur. Arazideyiz. Wow! Tarım arazisi. Bugün günlerden tarım. Toprağı tesviye yapıyor. Wow. Arkadaşlar, yapılan işlem arazinin, tarlanın, toprağın tesviyesiymiş. Şunu bir yakından çekelim. Görüyor musunuz? New Holland.
Yeri iyi mi?
Wow.
He? Tam bura.
Gölün sınırı mı olacak orası? Arazi pirinç tarlasıymış arkadaşlar. Göl için hazırlık. Şuradaki toprak yağını.
Sol taraftan da versin lazım. Ah tamam. Ah tamam tamam.
Geçen gün bir tane MST tesviye yapıyor. Başındaki formanlar operatör diyor ki 10 santim derin olmuş, 10 santim kaldır. Dolduruyor. 5 santim fazla oldu. Bir sefer 5 santim indir. 3 santim aşağı indir. Adam terleye terleye bir kaldı. Bunda ne var ki?
Bu şey, biri bu oğlan elektrik elektronik mühendisi.
Ha, maşallah.
Öbürü makine mühendisi.
İkisi de senin oğlan.
İkisi de benim.
Maşallah maşallah. Mevlam hayırlı evlatlar versin inşallah. Her zaman başarılı olsunlar.
Abi işte çalışıyorlar. Ha, geliyorlar burada da yapıyorlar.
Süper.
Öbürü de oradaki makine mühendisliği son sınıf. Bunun işi var da bu lastik fabrikasında Japonların şef.
Çok iyi ya. Vallahi maşallah. Wow.